Yeni yıl öncesinde mobilden kullanacağınız ihtiyaç kredinizi üç ay erteliyoruz. Üç ayda insan
İstese uçak yapar ya.
Üç ay az mı ya? Araba. Nihongo takarato. Mana mamas. Üç ayda ne olur demeyin. Üç ayda ne buluşlara imza atılır. Değil mi? Zaten. Siz hayallerinizi dolu dolu yaşayın diye ihtiyaç kredinizi bugün kullanın, ödemeye üç ay sonra başlayın.
Merhaba, ben Yüksel. Çek
Gezerim ha, yıldırım hızında eserim ha, çok acayip çekerim ha, bu alemde tek tek.
Kayışı koparan, su kaynatan, tak aran, çekip çıkarırız bu hayattan. Tabii bizim ofisimiz yollar. Dağlar, bayırlar, telefonun çekecek. Alo, Turkcell'li İstanbul. E işimizin zorluğu var mı? Çekmeyen müşteri var, çekmiyor müşteri. Arıyor.
Alo.
Eli, abi, Ali, abi, Ne?
Sesim geliyor mu? Alo. Dağ var burada.
Ne dedi anlaşılmıyor.
Ağaçlar var.
Lokasyon desen onu da gönderemez. Tabii biz herkesi kurtarıyoruz. Görevimiz. Sinyal araya araya bize kadar yürüyen var ya. Arıyor. <laughs> Alıyor mesajı, anlıyor. Herkese çekici lazım.
Turkcell yine çok çekici. Turkcell beş G ihalesindeki en büyük yatırımı ve aldığı en yüksek bant
Bana konum atabileceğim ben, arayıp bulayım mı seni? Bulurum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım.
Alayım ben onları.
Yok, ben taşıyacağım. Kararım kesin. <laughs> Emekli maaşımı diyorum ya. Sizin bankaya taşıyacağım. altmış bin liraya varan avantaj varmış. Kaçırmak olmaz değil mi?
Tabii, ben size yardımcı olayım.
Pelin Hanım, biz gidiyoruz.
Hayırdır, nereye?
E maaşı Halkbank'a taşıdık. Kredi promosyonu aldık.
Şimdi de tatile gidiyoruz.
Bakın bakın ne öğrendim. Maaşını Halkbank'a taşıyanlar para gönderirken ücret ödemiyormuş.
Selamlar Pelin Hanım.
Hülya Hanım, Sadık Bey nasılsınız?
Paraf değerlimiz sağ olsun. Keyfimiz yerinde.
Yılların Halkbanklısı olarak tüm emeklilere öneririz.
yirmi bine yakın A T M'den ücretsiz işlem kolaylığı nasıl peki? Ee, çok değerlisiniz.
Teşekkürler.
Siz de maaşınızı Halkbank'a taşıyın, emeklilere özel ayrıcalıkların keyfini çıkarın.
Önce hak, sonra bankayı.
Halkbank.
Cif Ultra ile yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın. Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın. Cif Ultra anında etki. Hızın ve gücün ultra hali.
Hızlı ve iki kat güçlü etki şimdi Sakura parfümlü. Yeni Cif Ultra Sakura.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Bu Perşembe A yüz bir'de aldın aldın. Vanish Kosla leke çıkarıcı uygun fiyatlarla sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın.
Doritos şimdi üçgenini sarıyor. Yeni şekli, benzersiz çıtırtısı ve efsane baharatıyla.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne lezzetli bir başlangıç yapmak da bir artı. İçim Labne'nin pürüzsüz kıvamı da, sevgi dolu bir tebessüm de artı. İçim Labne ile eşsiz tariflerin artısı da paylaşılan güzel anlar. İçim Labne ile hayata dolu tarafından bak.
Biz Lupo'yu yumuşacık kekten yaptık. İçine yumuş yumuş marshmallow kattık. Etrafını enfes çikolatayla sardık. Ben seslendirirken göremedim. Bir daha izleyebilir miyim? Oh, yumuşacık kek, yumuş yumuş marshmallow, enfes çikolata. Hmm. Lupo. Nasıl? Daha iyi miyiz?
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu? Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Sen benim katil olduğuma nasıl inanırsın? Sait öldürttüğüme nasıl inanırsın?
yirmi yıl bir yalana inandım ben.
Adnan senin oğlun değil. Yalandan ördüğünüz duvarlar üstünüze yıkıldı. Siz de altında kaldınız işte.
Ölüm kapıyı çalana kadar herkesin bir geleceği vardır.
Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Süleyha.
Ay ki.
Kırışıklıktan kurtuldum. Tam bir Bosch. Ütü neydi unuttum. Tam bir Bosch. Yeni akıllı Bosch çamaşır makineleri. Tam bir Bosch.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İçim kaşarın güne keyif katması da bir artı. Herkesi bir araya toplaması da. Tosta boyut atlatması da bir artı. Bol sütü sayesinde hop lezzeti uzatması da. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence. Ayda altmış dokuz nokta doksan T L'ye Amazon Prime'da.
Hop lezzeti uzar gider. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Makyajınızı Papya'yla bölüyorum. Bakın böyle.
Yeni Papya Innova. Türkiye'de ilk ve tek. İhtiyacınıza göre ortadan da bölünebilen kağıt havlu. Papya. Çünkü daha iyisine layıksın.
Yeni yeni yılda kimler neler ister? Parfüm saat ister, çanta tablet ister, oyuncaklar ister, botlar montlar ister. İte ite fix fix, ite ite fix fix.
Yeni yılda aradığınız tüm hediyeler ve toplamda yirmi bin T L indirim kupon yağmuru İdefix uygulamasında seni bekliyor.
İte ite
İdefix, İdefix.
Bir de şu beyaz eşyayı halletseydik tamamdır.
Hesap. Yakala kurt. Siz de hesapkurdu nokta com'a girin. doksan bin T L'ye kadar yüzde sıfır faizli nakit fırsatlarını kıyaslayın, yakalayın.
Ah, ne kadar da motive. Bakalım tezini bitirebilecek mi? Ah, Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Tezini yazdırmayı başardı. Adamım benim.
Bakıyorum kendimize gelmişiz. Nescafe üçü bir arada.
My sweet Biscolata, just like the more I
Lezzet çıtırtıları ve dop dolu çikolatalı kremasıyla arzularının ötesine geç. Biscolata Mood ısır.
A iki.
Aynaya her baktığınızda gördüğünüz sigaranın sizden aldıklarıdır.
Çim biçme makinesinden binilebilir scooter valize. Aa, tabletten ıslak kuru tıraş makinesine, kulaklıktan darbeli matkaba, dikiş makinesinden robot süpürgeye, kahve ve baharat öğütücüden akülü vidalamaya kadar yılbaşı hediyesi için çok, daha çok, daha daha çok teknoloji MediaMarkt'ta. Üstelik dokuz aya varan taksit fırsatıyla.
Arkadaşlar!
Az mı, az mı, az mı?
Eğlenceli oyuncaklarla maceraya hazır mısınız?
Süt ve yüzde yüz çikolata Ozmo yumurta kafalarda buluştu.
Şimdi yepyeni oyuncakları keşfet.
Cif Ultra ile yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın. Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın. Cif Ultra anında etki. Hızın ve gücün ultra hali.
Hızlı ve iki kat güçlü etki şimdi Sakura parfümlü. Yeni Cif Ultra Sakura.
Hediye D N R'dan alınır. Tüm kutu oyunlarında yüzde kırk indirim. Tüm puzzle'larda yüzde yirmi beş indirim D N R'da. Mutlu yıllar.
Evinizin mis gibi kokması için ne kadar uğraşıyorsunuz? Artık çok daha kolay bir yolu var. Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal yağ özleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimiyle yüz güne kadar süren kalıcı ferahlığın keyfini çıkarın. Airwick'le ferah bir nefes.
Ne yesek ki?
Knorr'la uçan bir pilav. Knorr Bulyon dolu dolu lezzetiyle pilavları uçuruyor.
Doritos şimdi üçgenini sarıyor. Yeni şekli, benzersiz çıtırtısı ve efsane baharatıyla.
Lezzeti sarıyor.
Ziraat Dinamik, Ziraat Dinamik, Dinamik Banka. Ziraat Dinamik, Ziraat Dinamik, Dijital Banka. Ziraat Dinamik, Hızlı Banka. Ziraat Dinamik, Pratik Banka. Ziraat Dinamik, Ziraat Dinamik, Kolay Banka.
Türkiye'de artık yüzde yüz dijital yepyeni bir banka var. Ziraat Dinamik. Dijital, hızlı, pratik banka. Hem de ücretsiz, masrafsız, ekonomik bir banka.
İşlem Ziraat Dinamik.
Ziraat Dinamik. Dijital, hızlı, pratik.
İlham olan karakterler yaratırken gücümü saçlarımdan alıyorum. Bu yüzden dökülmelerini asla istemem. Yeni Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder içeriğindeki kafein ve peptitlerle saç boylarını güçlendirerek saç dökülmesini yüzde seksen üçe kadar azaltmaya yardımcı olur. Daha dolgun ve güçlü saçlar. Yeni Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder. Her sen için.
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu? Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Üç numaralı hediye Murat Bey'den Engin Bey'e. Beş numaralı hediye Nami Hanım'dan Engin Bey'e.
Nasıl oluyor da bütün hediyeler size çıkıyor?
Torunlarım için yılbaşı hediyesi masrafsız.
Keşke bonuslu olsaydınız Engin Bey.
Yılbaşı alışverişinizi yapardınız.
Kazandığınız sekiz bin beş yüz T L'ye varan bonusla
torunlarınıza hediyelerini alırdınız.
Market, giyim, seçili e-ticaret platformları, beyaz eşya, elektronik alışverişlerinde toplam sekiz bin beş yüz liraya varan bonus.
Herkese bol bonuslu mutlu yıllar.
Boynuna zinciri vurur, sokak sokak gezdiririm. Azdan az, çoktan çok gider. Benimle hasımlık edeceksen mertçe et. Ya öl ya öldür.
O Hızır'la bir şeyi paylaşacaksa ben de burada İlyas'la paylaşacağım.
Bu kapışmanın sonunda bizimle çatışır.
Biz masada birbirimizi vuramayacağız ama bunlar sokaklarda gelip bizim ensemize vurup kaçacaklar, değil mi?
O sokaklar dediğiniz kimlerse temizleyeceğim.
I give it, I give it, hep ileri git.
Ay, inşallah kalıcı değildir ya.
Ay ben ne diyeceğim? Belki aynı